Kendini ağlatacak, unutacak sanıyordum. Kim bilir Metin'i falan aramıştı.
Arkadaşlar, geceniz iyi olsun diyeyim. Şu anda daha vakit gece vakti. Saat 1. Firmadayım şu anda. Arabam karşı tarafta, şurada park ettim arabamı. Şimdi az sonra dorsemi takacağım. Bugün günlerden cuma. Daha ilk defa bu kadar erken vakitte size hayırlı bir cumalar dileyeceğim. Ayın kaçı oluyor bugün ya? 5'i mi? 5'i. 3. ayın 5'i. Gece 1. Şimdi 10 dakikam kaldı 11 saatim dolmasına. Öğlen 2'yi 10 geçe durduğum için gece 1'i 10 geçe 11 saat ediyor. Evimdeydim işte gündüz, öğlen sonrası evdeydim. Şimdi de tekrardan geldik firmaya. Benim araba burada yatıyor. Hava karanlık. <laughs> Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Benim araba burada yatıyor. Şu arabada bir Türk bir abinin. Şu oradaki gri Audi'de bir Konyalı bir arkadaş. Şu oradaki siyah Golf'te Konyalı bir arkadaş. Burayı Türkler bastı. <laughs> Neyse. Öğlenden ben buraya gelmiştim zaten. Dorseyi çözmüştüm. Başka biri götürecek o dorseyi, şey yapacak. Görüyorsunuz. Bura boş. Şimdi az sonra dorsemizi takacağız. Şimdi 3 dakikam kaldı. Şu 3 dakikada geçsin de ondan sonra şey yaparız.
Ya kendi kendine çık ya da derhal polise haber vereceğim. Seçim senin.
Kaskutumuzu tazeledik işte güzelce ne. Şimdi ben bir hamlede, yani tabi uykumuz gelmezse bir hamlede bir 4,5 saat sürerim. 4 saat 15 dakika sonra bir petrol var.
Cemal?
Oraya kadar giderim belki. Bakalım.
Ne işin var senin benim evimde?
Şu andaki hesabım bu, düşüncem bu. Hayırlı cumalar tekrardan arkadaşlar. Herkese çok çok selamlar ederim.
Bu da ameliyatı oldukça riskli hale
Haftamızı böyle kapatacağız. Şu anda 2232 kilometre yaptım zaten ben. Perşembe çıktım. O gördüğünüz videolar işte program pazartesiden güneşli bir havadan başlamıştım. Salı günü de bir 11,5 metrelik bir demir kapı yükü indirdim. Lyon'dan yükleyip de 31 bölgesine götürdüm. Yani Pazartesiden dün öğlen 2'ye kadar, Perşembe'ye kadar yol yaptım. 2232 kilometre yapmışım. Şimdiki gideceğim yer bir 600-630 kilometre var arkadaşlar. Oraya yükü boşaltıp aynı yerden yükleyip İnşallah yarına cumartesi geceye döneceğiz nasip olursa. Şimdi çalışmaya alalım ve dorsemizi takalım arkadaşlar. Giderken yükümüz hafif ama gelirken biraz şey olacak.
Ulan
Biraz ağır olacak normalde.
şeytanın aklına gelmez şuraya saklanmak. Bak misal, seni arıyor olsam her bir yanlara bakarım ama şuraya bakmam. Misal dedim. Farkında mısın? Arıyor olsam dedim. Neyse. Madem seni buldum.
Haydi bakalım. Şimdi dorsemizi takınalım. Dörtlüğümüzü yakalım da. Şurada bir şey vardı ya, ben onu tekrardan koyayım da. Arkamda bir şey vardı. Orayı herhalde şeyle doldurdulardı. Şu şuradaydı. Aynı yere koyayım geriye de. Oraya vaziyet. Haydi bak. Evet. Şimdi görünüyor. Şu Opel Türk'ün.
Yani böyle bir
Şu Passat da Türk'ün. Nevşehirli. Bakın 50 yazıyor. Bu benim. <laughs>
ondan gelmiş buraya. Kimse kimseye de bir şey dememiş rahatsız.
Şimdiki Dorse'nin plakası DN 561. Onu da şurada görmüştüm ben zaten. Dorsemizi takınalım.
Bacım biz
Yolumuza düşelim arkadaşlar.
gidelim.
DN 561.
Nasıl yapacağım doğru?
Şu değil. Şu ikinciydi. He, DN 561.
Yok, dükkanda kutlayacağım.
Şimdi
Sen de boşuna telaş oldun ki. Aa, estağfurullah. Hiç olur mu öyle şey? Sağ olun, var olun, var.
Dorse'nin
Al o zaman.
derim ya. Kafanın arka hidroliklerini indirelim.
Beşinci İhtiyacım var mı diye sorar.
Şu anda alta geçeceğiz.
Ben
Ya benim bu şey ışığı yanmıyor ya. Bir türlü bir yaptırmıyor onu diyorum sürekli de. Şöyle yapalım da. Tamam.
Şurada bir ışık var da o normalde şey oluyordu. En azından burayı aydınlatıyordu. Neyse. Şurada. Allah'tan biraz ezbere biliyor ya. Şu şuraydı herhalde. Ondan sonra şu da şurada. Takıldı mı takılmadı mı? Hı. Şimdi oldu. Şurada. Şurada. Tamam. Şimdi biraz uzakta kaldım ama olur herhalde. Tamam. Takmayı yaptık. Şimdi sadece bir kontrol edeceğiz. Şu şekilde yine de kontrol edeceğiz. Tamam. Şurada da şunu kaldıralım.
Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Olay bu.
Çok pardon.
Şu sarı kocu şunu ben bir çıkartayım gayrı. Yine de takındım, olur ya kolum ne yağlı mağlı olmasın. Şimdi tamam.
Mecbur bekleyeceğiz artık.
Yükte bir anormallik olmaz da yine de benim çözdüğüm dorse buralarda. O arkadaş taktı herhalde. Şura aydınlanıyor. Arka dorseyi hem kapıyı açarken şey yapalım. Dorsenin arkasına bir bakalım. Hem de kapıyı açayım. Şöyle. Açtık da şurayı bir 5 dakika göz atayım. Ha, bu ha. Devil tamam. Oğlum şu şöyle, bu böyle, tamamdır. Tamam arkadaşlar, ışıklarımız da güzel çalışıyor. Haydi yola. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kapılar kapanıyor da ben ileride şu anda yeşil yanıyor. Alarmı kapatacağım. Şu kapı da kendi kapanıyor zaten.
Tamamdır. Bundan itibaren buradan biri geçerse alarm çalar. Security almış oluyoruz. Bütün şoförlerin bildiği bir kod numarası. Gerçi siz de gördünüz de neyse kimseye söylemeyin. <laughs> Hadi bak. Şimdi arkadaşlar yola düşebiliriz. Dorsemizi takındık. Saat 1'i 20 geçiyor.
Keşke tabii benim gerçekten.
Tam 8 dakikada dorse takıp çıkmış bulunuyor. Haydi bak.
Nasıl? Yapamaz mıyız şimdi? Bize daha önce size
Arkadaşlar bir otobantı ben biraz ileriden alacağım. Buradan almayacağım. Hem biraz devlet yolundan gidelim. Şöyle yarım saat geç otobanta geçeceğim. Hem firmamıza biraz ekonomi olmuş olur. Hem de ben de bir yarım saat fazladan saat yapmış olurum. O şekilde yolumuza düştük. Neyse arkadaşlar. Tekrardan tekrardan hayırlı cumalar olsun. İnşallah bugün öğlen vaktinde zaten erkenden işi bitireceğim. Çünkü gece çıktığım için ben bugün 10 saati geçmeyeceğim. Yükümüzü boşalttıktan sonra, yükledikten sonra tekrardan bir video yaparım inşallah sizlere. Şimdilik Allah'a emanet olun.
Bu mirası sana yedirmeyeceğim Elmas.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tırcı Haci 50'den selamlar olsun.